Dostlarla beraberiz, bir aile ortamı. Bu kentte yaşayan her bir birey bir ailenin ferdi. Ee, bu duyguyla e, kentte belediye başkanlığı yaptığımı bilmenizi isterim. Mersin çok şey hak eden bir kent. Bugün de çok önemli, çok değerli bir toplantı yaptık. M D K'nın e, kent e, elçileri grubu ve yine e, akademik araştırmalar grubuyla e, iki saat kırk beş dakikalık bir toplantı ama e, vallahi bana iki dakika kırk beş saniye gibi geldi. Neden? Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Değerli şeyler konuşuluyor. E, etkili konular konuşuluyor. Kent adına konuşuluyor. Gönülden konuşuluyor. E, ben de belediye başkanı olarak faydalanıyorum burada. Bir yönetici olarak e, her şeyi bilmemiz, her şeye hakim olmamız mümkün değil. Ama bizlere yol gösterecek olan insanlar güvenilir insanlar olmalı. Hakikaten özüyle, sözüyle, kalbiyle, insan sevgisiyle, ülke sevgisiyle ve kent sevgisiyle. Şimdi burada olma nedenimiz ne? Hepimiz Mersin'de birer aktörüz. Sıradan bir vatandaş. Sokakta rastladığımız bir vatandaş. O da Mersin'de önemli bir aktör, önemli bir birey. Ben belediye başkanı olarak burada çok değerli fahri konsoloslarımız var. Yine çok değerli M D K üyeleri var, bilim insanları var, iş insanları var. Her alandan insanlar var. Şimdi bir, bir arada bir Mersin olabiliriz. Her birimizin ayrı düşündüğü mutlaka, her birimiz ayrı düşünecek ama Mersin ortak paydasında ayrı düşündüğü bir oluşumun kente bir katkı sunacağını düşünmüyorum. Farklı fikirlerle gelelim ama Mersin ortak paydasında buluşalım. Orada fikirdaş olalım. Zaten o zaman eser ortaya çıkar. Tanınmadığınız zaman, bilinmediğiniz zaman büyüyemiyorsunuz. Siyasette de bu böyledir. Dağın başındaki keşfedilmemiş bir çiçek gibisiniz. Bugünkü toplantıda da buna benzer bir örnek verdim. Mersin'in keşfedilmesine, tanınmasına katkı sunmamız lazım. Bunu herkesin yapması lazım. Ama görevde kaldığımız süre içerisinde bu deneyimlerden faydalanıp Mersin'de bir şeyleri düzeltme yolunda bir gayretimiz olacak ve oluyordu. Pandemi bizim için önemli bir şanssızlıktı. Ama bu süreç geride kaldı.
Bir arada olmalıyız. Diyalog içerisinde olmalıyız. Birbirimize samimi ve dürüst olmalıyız. Kent adına. Sizlerden şunu rica ediyorum. Bu önemli. Çünkü siz gönüllüsünüz, onun için rica ediyorum. Mersin'in tanıtımına katkı sunun. Önemli bir elçisiniz. Mersin'in elçisi. Burada bir ülkenin fahri büyük e, konsolosusunuz ama Mersin'de büyük elçisiniz. Anlatın gidin o ülkelerde, temasta olduğunuz yerlerde. Yine hocalarımız, diğer iş insanlarımız hangi alanda çalışırsa çalışsın. Ben her zaman sizinle beraberim. Her zaman yanınızdayım. Kent adına fayda sağlayacak herkes bana bir telefon kadar yakın. Bir adım kadar yakın. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Benim başta Mersin adına ve ülkem adına çok büyük umutlarım var. Ve olacak. Olacak. Gerçekten olacak. İyi olacak. Güzel olacak. Yeter ki aynı duygularla, şevkle çalışalım.
Mersin'e Değer Katanlar M D K adında bir yapı oluşturduk. Amacımız kültür ve sanat politikalarını belirlemek, bir eşgüdüm yaratmak, bir çatı altında toplamak, aynı zamanda şehrimizin bu güzelliğini, değerini daha da arttırmak, ulusal ve uluslararası platformda daha da görünür kılmak istedik. on beş tane alt kurul oluşturduk. Çok önemsediğimiz, çok kıymet verdiğimiz bir çalışma. Amacımız Mersin, Mersin'in en iyi şekilde tanınırlığını ulusal ve uluslararası platformda duyurmak olduğu için siz değerli katılımcılarla beraber Mersin'in yıldızını daha da parlatacağımıza inanıyoruz.
İyi akşamlar, saygılar. Her zaman görüşürüz. Hadi çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Aslanım çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Hocam görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar.